Merhaba arkadaşlar, yine bir gün beraberiz. Bir gün değil lan. Daha önce yok lan, daha demin aynen iki tane video çektim. İkisini de atıyorum şu an. Hatta bir tanesini attım, bir tanesi kaldı. Onu da atıyorum. Bakayım yüzde kaç dolmuş. %67 dolmuş. İyi, gayet güzel. Bu videom aslında bilgisayara format attım. O yüzden hangi oyunu videosunu çekeyim, ne çekeyim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Elimde NBA 2K12 var. Bilmiyorum ama o belki sıkar diye çekmek istemiyorum. İstek üzerine oyun çekeceğim. Oyun videosu çekeceğim veya başka bir video çekeceğim. Artık ne videosu olursa çekeceğim. Bu arada çekeceğim yani. Çekeceğiz, beraber çekeceğiz, beraber. <laughs> Beraber çekeceğiz biz. İşte bu videom aslında saçma salak, öyle mal mal böyle aptalca bir şey yani. Allah kahretmesin böyle videoyu. Ayıp ayıp, böyle videolar yapılır mı ya? Diyor ne çekeceğiz diyor. Terbiyesizler. İşte arkadaşlar bu videomda yani ana tema olarak daha sonra ne videosu çekeceğimi bilmediğim için bu videoyu çektim. <laughs> Oğlum çok saçma konuşuyorum ya. İşte istek üzerine oyun ya da başka bir program, merak ettiğiniz bir şeyler varsa hemen indiririm veya CD'sini alırım, bir şekilde videosunu çekerim. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz çoğu kişi kesin beğenmeyecek. Allah cezasını <laughs> vermesin onların. Beğenmediyseniz beğendim butonuna tıklayın. İşte dediğim gibi bir yorum atın ama elbet bir yorum atın. Beğendim, beğenmedim, bunu çek, bunu çek falan. Elbet bir yorum istiyorum, tamam mı? Orası boş kalmasın, bir yorum atın. İşte bu videoyu çek falan de deyin. Ama neyse ya. Hadi bu videomda bu kadar, görüşürüz.